E, firmamız e, iki bin dokuz tarihinden itibaren ha, bir grup şirketleri yapısı altında e, çalışmaya başladı. Aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, özellikle iki bin üç yılında e, çıkan Avrupa Birliği Müktesebat Uyum Yasaları kapsamında e, yer alan e, yasaların ülkemize yerleştirilmesinde önce yazılım faaliyetiyle başlayıp e, yazılımla birlikte tabii ki danışmanlık faaliyetiyle, danışmanlık projeleri geliştirerek bu konularla e, devlet yapısı içinde entegre edebilmek amaçlı <laughs> ve e, kamunun bu yöndeki boşluğunu doldurmak amaçlı kurulmuş bir e, fikirle yola çıktık aslında. E, ilk önce danışmanlık şirketimiz vardı. Bu konuda mevzuat ve e, bu anlamda e, yeni çıkan kanunlarımızın, özellikle bu müktesebat uyum yasaları çerçevesi diye nitelendirdiğimiz yeni kamu ihale kanunu, işte kamu mali yönetim kontrol kanunları, sosyal güvenlik kanunlarını devlet içinde devletin dijital ortama, dijitalleşmesi, yazılımdaki önemi vurgulayarak bu noktada daha etkin, verimli bir yönetim sağlayabilmesi için kamu kurumlarımıza hem danışmanlık hem de yazılım faaliyetiyle başladık. Daha sonra bir grup yapısı altında Fast Strateji, Fastsoft ve Fasttech teknoloji şirketleri olarak strateji, stratejik yönetim danışmanlığı ve özellikle kritik bu az önce bahsi konu olan konular doğrultusundaki projeleri gerçekleştirmek. Fastsoft ise bu anlamda yazılımları üretmek, Fasttech olarak geçen Fasttech teknoloji şirketimizde sonuçta bu üretilen yazılım ve projeleri high-end teknolojiler bazında globalde, dünyada en son teknolojileri takip ederek yüksek teknolojiyle kamu kurum ve kuruluşlarımızda uygulamaya geçirmesi görevini aldı. Dolayısıyla iki bin üç yılı aslında yolculuğumuzun ilk başlangıcı ve büyüyen bir yapı içinde flat olarak, yani yatayına bir büyüme, büyümeyle grup olarak stratejik yönetim danışmanlığı, software development, core business olarak bizim ana az önce bahsi konu olan mevzuatla entegre, bütünleşik çalışan web tabanlı, teknolojiyi takip eden programları ürettik ve kamu kurumlarımıza büyük projeler halinde, kapsamlı projeler halinde kanunlarımızı sadece birincil mevzuat değil, ikincil mevzuat e, niteliğinde de e, takip eden, usul hatalarının önüne geçen, e, devletimizin içinde yer alan kamu kurum, kuruluş ve idarelerimizi en etkin, verimli bir şekilde yönetilmesini sağlayan projeler gerçekleştirdik. Fasttech'te de, teknoloji firmamızda da bunları en iyi şekilde implemente ederek, uygulayarak e, kamu kurumlarımıza e, kapsamlı projeler olarak kazandırdık ve e, kamuya, devletimize büyük de katkı sağladığımızı düşünüyoruz. Şu anda da çok yoğun bir şekilde zaten e, çalıştığımız sektör kamu sektörüdür. Kamuda projeler üreten nitelikli, etkin ve e, devletine, milletine faydalı, e, ekonomiye ciddi anlamda katkı sağlayan, e, toplam grup olarak da e, yetmiş e, civarı personelimizin çalıştığı mühendis ağırlıklı bir yapıyla e, iş yaşamımıza, hayatımıza devam ediyoruz.
Fest Teknoloji, Fest Şirketler Grubu'nun teknolojik alanda faaliyet yürüten kuruluşlarından bir tanesi. Grup şirketlerimizin içerisinde hem yazılım hem de stratejik danışmanlık yürüten departmanlarımız, firmalarımız mevcut. Fest Teknoloji'yi tarif ederken esasen basit ya da sıradan bir entegratör firma olarak tanımlandırmıyoruz. Çünkü çok uzun yıllara dayanan sektör ve saha deneyimine sahibiz. Özellikle yeni dönemdeki özellikle motomuz, globalden yerele, yerelden globale teknoloji çözümlerini sunabilecek uzman personele ve teknolojik birikime sahip olduğumuza inanıyoruz. Sadece global ürünlerin Türkiye'deki pozisyonlandırılması anlamında bir çözüm ortaklığı sürdürme hedefinde değiliz. Aynı zamanda ülkemizde geliştirilen birçok teknolojik çözümün uluslararası alanda nasıl pozisyon alacağını, bu entegrasyonları nasıl sağlayacağımızı planlama konusunu şu an ağırlıklı olarak gündemde tutuyoruz. Fest Teknoloji olarak uluslararası alanda yürüttüğümüz bazı e, projelerden çok kısaca bahsedebilirim dilerseniz. Biz Türkiye'de e, kendi işletim sistemimizi geliştirme konusunda son birkaç yıldır e, devletimizin de yönlendirmesiyle çok ciddi bir atılım gösteriyoruz. Bu atılım kimi zaman küçümsenmiş olsa bile ben çok değerli buluyorum. Çünkü bu bir iddiadır, bir cürettir. Bundan otuz otuz beş yıl önce teknoloji alanında biz kendi işletim sistemimize sahip olacağız yönünde bir Fikir ortaya çıkmış olsa bunu muhtemelen aklını şaşırmış deli saçması bir argüman olarak ifadelendirilebilirdi. Ancak son yıllarda bu alanda gerek TÜBİTAK gerek Havelsan, onlarla birlikte yaptığımız çalışmalar, onlara sunduğumuz destek ve onların geliştirdiği ürün ailesi içerisinde işletim sistemimiz belli bir olgunluğa ulaştı. Biz Fast Teknoloji olarak bunu başından beri takip eden bir firmaydık. Özellikle Pardus'un sanal platformda çalıştırılması konusunda uluslararası vendorlarla özel görüşmeler yaptık. Bu görüşmelerde bizim de bir nebze olsun sürecin ilerlemesine çok ciddi katkımız oldu. Bugün Pardus dünyada uluslararası alanda hizmet gösteren birkaç tane firmanın resmi, official olarak desteklediği bir çözüm olarak listelerde görünebiliyor. Bu aslında yerelden globale anlayışımızın bir ürünüydü. Şimdi globalden yerele de belli çalışmalar yürütüyoruz. Biz yaklaşık bir, bir buçuk yıl içerisinde Afrika'dan Avrupa'ya, Amerika'dan Suudi Arabistan'a birçok proje gerçekleştirdik. Bu projeler içerisinde daha çok uluslararası üreticilerin çözümlerini pozisyonlandırdık. Ancak önümüzdeki yıllarda bu pozisyonlandırmayı kendi geliştirdiğimiz ürünler ile nasıl yapabiliriz hedefliyoruz. Bu nedenle Fasttech'i tarif ederken Fasttech bir proje danışmanlık firmasıdır. Teknolojik alanda ülkemizin yarattığı değerleri dünyanın evrensel değerleriyle bir araya getirmeyi hedefleyen bir firma olarak kendini ifade ediyor. Yani önümüzdeki yıl için Fast Teknoloji'nin planları içerisinde ana konuyu geliştirdiğimiz teknolojik ürünleri ve aynı zamanda uzman kadromuzun teknolojik yeteneklerinin uluslararası pazarda yer alması için daha etkin bir faaliyet yürütmeyi hedefliyoruz. Burada hem kendi yazılımlarımız hem de dışımızda geliştirilmiş olan yazılımların uluslararası pazara nasıl entegrasyonunu sağlayabiliriz konusu önümüzdeki yılın bizim adımıza en temel, belki de motivasyonumuzu en yükseğe çıkartacak başlıca konulardan bir tanesi. Bunun dışında da klasik projelerimizi elbette gerçekleştireceğiz. Yazılım alanındaki projelerimizi daha gelişmiş, daha ileri teknolojilerle bir üst versiyonu çıkartmayı da hedefliyoruz. Önümüzdeki yıl için inşallah hem kendimiz için hem ülkemiz için hayırlı, daha güzel, daha başarılı bir yıl olarak geçmesini umut ediyorum. Yani dijitalleşme ile ilgili ben ülkemizin aslında sıfırdan başlayan ya da yeni başlayan bir pozisyonda olduğunu düşünmüyorum. Bunu söylerken aslında kişisel deneyimimle üzerine biraz daha düşünerek bunu söyleme cüretine sahibim. Uzun yıllardır biz kamuda birçok alanda e-devlet yazılımlara dijital dönüşüm gerçekleştirdik. Hatta şunu söyleyebilirim, ben uzun yıllar Almanya'da yaşadım, eğitimimi de orada aldım. Almanya'da siz herhangi bir yerde kimliğinizi ya da pasaportunuzu kaybettiğinizde, pasaport ya da kimlik almaya gittiğinizde size geri dönüşleri on beş ya da yirmi gün sürer.
Bizim konsolosluklarımız da o zamanlar çok zor şartlarda kimlik ve pasaport verirlerdi. Şu an herhalde dünyada bu anlamda en hızlı e-devlet yazılımına sahip ülkelerden bir tanesiyiz. Pasaportlarımız çok dijital ortamda oldukça güvenli bir şekilde basılabiliyor. Kimliklerimiz hakeza öyle. Bunun ötesinde son yıllarda Ankara'da, İstanbul'da, ülkemizin birçok yerinde ciddi teknokentler oluştu. Artık bu teknokentlerde üniversiteler ve bazı özel kuruluşların geliştirdiği ciddi yazılımlar var. Bu yönüyle ben dijitalleşmede, bir diğer adıyla sayısallaşmada aslında ikinci hatta üçüncü evrede olduğumuza inanıyorum. Bu yeni evrenin özelliği biraz daha aslında Endüstri dört sıfırın gereksinimlerine, yeni trendlere bağlı olarak yeni teknolojileri güvenlik alanında, savunma sanayinde daha üst noktaya nasıl çıkartabiliriz olmalı diye düşündüğüm için ben umutluyum. Ülkemiz birçok ülkeden çok daha ileri durumdadır. Bunu kesinlikle bir ajitasyon olarak söylemiyorum. Bir realiteyi uzun yıllar yurt dışında yaşamış biri olarak karşılaştırdığımda geldiğimiz yer çok ileri bir yerdir. Bundan on beş yirmi yıl öncesini düşündüğümüzde bugünü hayal etmek belki de çok kolay değildi. O yüzden bugünden sonra geleceği daha büyük hedefleri hayal etme anlamında yaptığımız birçok çalışma bize gelecek adına ilham veriyor. Özel sektör açısından da durum aslında kamudan farklı değil. Ancak ben kamunun özel sektöre göre dijitalleşmede daha başarılı olduğu inancındayım. Çünkü şöyle söyleyebilirim. Hemen hemen her vatandaşımız kamudaki farklı farklı kuruluşlardan günlük hizmet alma durumunda. Önceden il sağlık müdürlüklerinde ya da nüfus il müdürlüklerine gittiğinizde uzun kuyruklarla karşılaşırdınız. Şu an beş on dakikada bütün işlerini çözebiliyorlar. Randevular dijital alınabiliyor. Bu anlamda dijital altyapımızı ben çok e, sağlıklı buluyorum. Bunu e, güvenlik çözümleriyle birleştirebilme, savunma sanayindeki atılımlarla birleştirebilme döneminde olduğunu inanıyorum ülkemizin. Biz de e, teknoloji firması olarak bu süreçte başından beri daha önceki İcra Kurulu Başkanımız ifade ettiği gibi aslında iki bin üçten beri dijital dönüşüme destek veriyoruz. E-Devlet yazılımlarıyla, e, bunun dışında İl Sağlık Müdürlüklerinin geliştirdiği E R P sistemleriyle doğrudan kendi yazdığımız, geliştirdiğimiz çözümleri kamuda kullanılması, kamunun hizmetine sunmak için çaba içindeyiz. Ee, gelecekten umutluyum bu anlamıyla sayısallaşmanın gençlerimize de yeni iş imkanları sağlaması adına önemli zemin yarattığı kanısındayım. Bugün artık şu iddiaya sahip Türkiye'deki gençler, biz kendi yazılımlarımızı geliştirebiliriz. Yazılımlarımız dünyadaki pazarda boy gösterebilir. Kendi yazılımlarımızla kendi savunma sanayimizi donatabiliriz. Hatta ve hatta bunları başka ülkelere çok rahat pazarlayabilir durumdayız. Bu anlamda e, gelecek bizim adımıza önemli. iki bin yirmi üç konseptinde aslında çok uyumlu gelişiyor her şey. E, biraz daha motive, biraz daha belki çaba harcama ihtiyacımız var. E, yatırımları ve kaynakları doğru planlarsak bu anlamda e, bugünden çok daha iyi bir pozisyonda olacağımıza inanıyorum.
Aslında Kamu Bilişim Zirvesi ve bununla ilgili olarak ortaya çıkan birkaç senedir etkinlikleri şöyle değerlendiriyorum. Ülkemizdeki üst aklın aslında kurumsal bir ifadesi olarak öne çıkıyor. Biz kendi ürünlerimizi kendimizin geliştireceği, kendi teknolojimize kendimizin sahip olduğu ve bunu yapabileceğimiz cüreti zaten on on beş yıldır devlet büyüklerimiz ifade ediyor. Bunun kamuda karşılık bulması ve bir dernek ve bununla birlikte de bir zirveyle taçlandırılmasını oldukça değerli buluyorum. Çünkü günlük hayat içerisinde kamuda çalışan, bizim alanımızda çalışan arkadaşlarımızla bir araya gelmemiz her zaman çok kolay olmuyor. Bu tip etkinliklerde bir araya gelmek, fikir alışverişinde bulunmak, geliştirilen teknolojiler hakkında daha detaylı konuşma için daha rahat bir ortama, daha enerji dolu bir ortama ihtiyaç duyuyoruz. Bu anlamıyla etkinliğin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bunların özel sektörde de aslında bütüncül bir yaklaşımla karşılığının bulması gerektiği inancındayım. Sadece üreticilerin ya da belli bizim gibi şirketlerin yaptığı eventlerle değil, özel sektöre yönelik olarak da özel sektörün önemli değerli temsilcilerinin katıldığı büyük etkinliklerle bu tip aslında fikir alışverişlerinin ve bir arada bulunarak neler yapabileceğimizi konuşabileceğimiz bir ortamın sağlanması değerlidir. Etkinliğe biz ilk defa katılacağız Fast Teknoloji olarak. Ancak etkinliği takip ediyoruz elbette. Ortaya çıkan sonuçları da takip ediyoruz. Çünkü bu etkinliği paydaşlarıyla aslında biz farklı farklı projelerde yan yana geliyoruz. Bu anlamıyla bizim için bir, yeni bir heyecan. Kendimizi orada ifade edeceğiz. Kendimizi anlatma imkanı bulacağız. Bugüne kadar sağlamış olduğumuz e, projelerin, değerlerin ve çözümlerin e, kamudaki e, bilişim sektörünün önemli insanlarıyla e, paylaşılması bizim adımıza önemli. Orada e, inanıyorum ki hem yeni ilişkiler geliştireceğiz hem de oradan öğreneceğiz. Çünkü biz firma olarak e, dünyadaki tüm teknolojilere sahip olduğumuzu ve bunlar hakkında bir bilgi birikimine sahip olduğumuzu iddia etmiyoruz. Yeteneklerimiz var. Bu yeteneklerimiz konusunda iddialıyız. Ancak bizim dışımızdaki dünyanın da ciddi yetenekleri var. Yeteneklerimizi bir araya getirmek ve orada <clears throat> ortak bir enerjiyi nasıl yaratacağımızı planlama adına verimli bir etkinlik olacağına inanıyorum. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.